Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yeniden diriliş bas konusu ile başlayıp ahiret aşamalarına devam edeceğiz. Hemen konumuza başlayalım. Bas ne demekti arkadaşlar? Diriliş, yani yeniden diriliş anlamına gelen, öldükten sonraki dirilmek anlamında kullanılmakta. Her şeyin alt üst olduğu kıyametin o ilk aşamasından sonra İsrafil'in ikinci kez sura üflemesiyle arkadaşlar bütün insanların diriltileceği ana biz bas adını vermekteyiz. Kur'an-ı Kerim'de insanın yaratılış evreleri anlatıldıktan sonra yeniden diriliş hakkında şüphe edilmemesi gerektiği vurgulanmaktadır. Neden? Geçen haftaki dersimizde de bahsetmiştik arkadaşlar. Bir kere bizleri yaratan Allahu Teala, yoktan var eden Allahu Teala elbette ki bizleri yeniden yaratabilecek bir güce, kudrete sahiptir, değil mi? Bakın ne diyor? Kışın ölü bir halde olan tabiatı baharda yeniden canlandırıp dirilten Allah insanı da elbette ki öldükten sonra diriltecektir arkadaşlar. Hac suresi beş ve yedinci ayetlere baktığımda ne görüyorum? Sen yeryüzünü de ölü ve kupkuru görürsün. Fakat biz onu üzerine yağmuru indirdiğimiz zaman o harekete gelir. Kabarır, her çeşitten iç, acı, iç açıcı bitkiler verir. Çünkü Allah hakkın ta kendisidir. O ölüleri diriltir, yine o her şeye hakkıyla kadirdir. Kıyamet vakti de gelecektir. Bunda şüphe yoktur. Ve Allah kabirdekileri, kabirdeki kimseleri diriltip kaldıracaktır demiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim herkesin toplanma yeri olan mahşere. Şimdi öncelikle mahşer ve haşr olmak ne demektir? Bunları bir bilelim. Allah tarafından arkadaşlar hesaba çekilmek üzere insanlar yeniden dirilişten sonra, yani bastan sonra arkadaşlar onların hepsinin bir araya toplanmasına haşir adı verilmektedir. Burada haşir olarak da vermiş. Her ikisi de kullanılmakta. Haşredilmek yani toplanmak, toparlanmak demektir arkadaşlar. Peki haşrolan insanlar nereye gidiyorlar? Onların belirli bir toplanma yerleri var. Bakın bu toplandıkları yere biz mahşer adını vermekteyiz. Haşrolmak ve mahşer hemen hemen yakın anlamda. Haşrolmak toplanmak, mahşerde toplanılan yere verilen isimdir. Bunu asla unutmuyoruz. Haşir günü çok zor bir gündür arkadaşlar. Neden? Çünkü insanlar kendi dertlerine düşerler. Yani kimse annesini, babasını, çoluğunu, çocuğunu düşünmez. Ne yapar? Herkes kendini düşünür. Ben bu dünyadayken neler yaptım? Şimdi benim karşıma neler çıkacak diye aslında kendisini küçük bir hesaba çekerler. Neden? Çünkü o büyük gün gelmiştir, değil mi arkadaşlar? Asıl Allah-u Teala tarafından hesaba çekilecekleri an gelmiştir. Bakın Ali İmran suresi yüz altıncı ayette Allah-u Teala ne diyor? O gün bazı yüzler ağarır, bazı yüzler kararır.
Yüzleri kararanlara imanınızdan sonra inkar ettiğiniz öyle mi? Öyleyse inkar etmenize karşılık azabı tadın denilir. Yüzleri ağaranlar ise Allah'ın rahmeti içindedirler. Onlar orada ebedi kalacaklardır demiş. Devam ediyoruz. Geldim mizan terazisine. Bakın mizan arkadaşlar en hassas bir terazidir. Nedir? Ahirette insanların günah ve sevaplarının, iyilik ve kötülüklerinin tartılacağı manevi bir terazidir arkadaşlar. Peki neye göre tartılıyor? Amel defterine göre. Amel defteri dediğimiz şey nedir? İnsanların yaptığı iyilik ve kötülüklerin kaydedildiği bir defterdir arkadaşlar. Hani biz diyorduk ya yazıcı melekler var kiramen katibin diye. Yaptığımız iyilikleri de kötülükleri de yazıyor diye. İşte bakın arkadaşlar o yazılanlar amel defterine kaydoluyor ve amel defteri de bakın bizim karşımıza mizan terazisinin görüleceği yerde çıkıyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? İnsanlar mahşerde hemen ne yapıyorlar bakın? Bildiklerini, uyguladıklarını, uygulamadıklarını kendilerince sorguluyorlar. Gençliğinin nasıl geçirildiği soruluyor değil mi arkadaşlar? Bakın bu çok önemli. Peki ömrünü nerede tükettiği yine aynı şekilde soruluyor ve malının nereden kazandığı ve nereye harcadığı da soruluyor. Bunların hepsi bakın amel defterinde mevcut. Kişi amel defterinin ağırlığına göre aslında nereye gideceği belirlenmiş oluyor. Bakın ne diyor? Ahiretteki bu zorlu hesaptan sonra herkesin amelleri mizan adı verilen ilahi adalet terazisinde tartılır. Bu tartıda iyilikleri kötülüklerinden ağır gelenler kurtuluşa ererler demiş. Hemen devam ediyorum. Enbiya suresi kırk yedinci ayette Allah-u Teala ne demiş? Biz kıyamet günü için adalet terazileri kurarız. Yani mizandan bahsediyor. Artık kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılan iş bir hardal tanesi kadar dahi olsa onu adalet terazisine getiririz. Hesap gören olarak biz herkese yeteriz demiş. Hardal tanesi arkadaşlar bir toplu iğne ucundan bile küçük olacak boyutlarda olan bir tanedir. Yani hiçbir şeyin arkadaşlar zayi edilmediğini aslında görmekteyiz diyelim. Devam ediyoruz hesaptan sonra cennet ve cehennem kısmıyla. Bakın ne diyor? Hesaplar görüldükten sonra müminlerden bazıları cehennemin üzerine kurulmuş olan sırat, yani sırat köprüsü arkadaşlar, biraz sonra açıklayacağım. Bazıları daha yavaş bir şekilde geçerek cennete giderler. Kafirler ise arkadaşlar bakın sırat köprüsünü geçemeyip aşağıda bulunan cehenneme direkt düşerler diyor. Şimdi geldim, sırat dediğim şey nedir?
Aslında sözlüğe baktığımda yol anlamına gelmektedir. Fakat terim anlamı olarak cehennem üzerinde bulunan bir yol veya köprüdür demiş. Müminler cennete bu yoldan geçerek ulaşacaklardır. Onun gerçek mahiyetini ise ancak Allah bilir demiş. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Müminlerin içerisinde ebedi olarak kalacakları çeşit çeşit nimetlerle donatılmış ahiret yurduna biz ne ad veriyoruz? Cennet adını veriyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın Kur'an-ı Kerim'de cennetle ilgili mesela bir sürü ayette arkadaşlar bahsedilen rivayetler var. Hemen bakalım ne diyor? Ali İmran suresi yüz otuz üçüncü ayette cennetin genişliği göklerle yer kadardır demiş. Yani sonu bucağı var mı? Yok. Ne diyor? İnsan suresi on üçüncü ayette orada ne yakıcı sıcak ne de dondurucu soğuk vardır diyor. Yani demek ki kişiye göre şekil alıyor arkadaşlar. Zümer suresi yirminci ayette cennetlikler için yapılmış köşklerin altından ırmaklar akar demiş. Hicr suresi kırk sekizinci ayette de cennettekilere hiçbir yorgunluk ve zahmet yoktur demiş. Devam ediyoruz. Cehennem peki nedir arkadaşlar? Ahirette kafirlerin sürekli olarak günahkar müminlerin de günahlarının cezasını çekinceye kadar kalacakları yerdir demiş. Hemen devam edelim. Ne diyor? Kur'an'da cehennem hayatı. Bakalım Kur'an-ı Kerim'de nasıl bahsediliyor? Furkan suresi on ikinci ayette cehennemin uzaktan kaynaması ve uğultusu işitilir diyor arkadaşlar. Mürselat suresi otuz iki ve otuz üçüncü ayetlerde suçlular cehenneme vardıklarında cehennem onlara büyük kıvılcımlar saçar demiş. Nebe suresi yirmi dördüncü ayette orada serinlik bulamadıkları gibi içecek bir şey de bulamayacaklar demiş. Bakın su dahil arkadaşlar. E, peki ne demiş? Mutaffifin suresi on beşinci ayette Allah'ı görmekten mahrum kalacak inkarcılara Allah rahmet etmeyecektir demiş. Bu da yine arkadaşlar bizler için önemli. Ahiret aşamaları bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.